Ел туғанда ел жағасы, қайда қалмас пенде басы, есіңде ме, есіңді жи, ей Тұранның кең даласы, көрінбесе ел данасы, көрінгенде жем боласың, есіңде ме, есіңді жи, ей Тұранның бел баласы.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Fatih Genç. Dede Korkut ya da Korkut Ata, Oğuz Türklerinin eski destanlarında yüceltip kutsallaştırılmış, Bozkır hayatının geleneklerini ve törelerini çok iyi bilen, kabile teşkilatını koruyan yarı efsanevi bir bilgedir ve Türklerin en eski destanı olan Dede Korkut kitabındaki hikayelerin anlatıcısı ve ozandır. Adı, tarihi kaynaklarda ve çeşitli Oğuz rivayetlerinde kimi zaman sadece Korkut, kimi zaman Korkut Ata olarak geçmektedir. Batı Türkçesinde Dede Korkut olarak da anılır. Sirderya Havzası'nda tespit edilmiş halk anlatıları onu bir baksı yani şaman olarak tanıtırken yazılı kaynaklarda hükümdarlara vezirlik, müşavirlik yapmış bir Müslüman Türk velisi olarak tanıtılmıştır. Oğuzların İslam'ı kabul edişlerinden önceki dönemlerin bir kahini, bir kamı, baksısı olduğu, İslamlaşma sürecinde kültürel değişime paralel olarak bir evliya kimliğine büründüğü düşünülür. Kazak ve Kırgız başlarından piri olarak da tanınmaktadır. Bir söylenceye göre Kırgız şamanlarına kopuz çalmayı ve türkü söylemeyi öğretirmiş. Halk rivayetlerine göre aydın, berrak gözlü, dev kızından dünyaya gelen Dede Korkut'un hayatı hakkında tarihi kaynaklardaki bilgiler birbirinden farklıdır. Korkut Ata'dan bahsedilen en eski tarihi kaynak İlhanlı Veziri Reşidüddin Cemitü't Tevair'dir. Tabip Reşidüddin'in bin üç yüz beş yılında bir heyetle yazdığı bu ünlü kitapta dört Oğuz hükümdarının çağdaşı olarak Korkut'tan bahsedilir. Bu esere göre Korkut, Bayat boyundan olup Kara Hoca'nın oğludur. iki yüz doksan beş yıl yaşamıştır diye rivayet edilir. Oğuz sülalesinin dokuzuncu hükümdarı İnal Sır Yavkuy zamanında ortaya çıkmış, onuncu hükümdar Kayı İnalhan'ın ve ondan sonraki üç ata Oğuz hükümdarının müşavirliğini yapmıştır. Ebulhayr Rumi'nin kaleme aldığı ve Sarı Saltuk'u konu alan Saltukname, Korkut Ata Osmanlı oğulları ile aynı soydandır. Eserin ikinci ve üçüncü cildinde Osmanlı oğullarının soyu İshak peygamberin oğlu Ays nesline dayandırılmakta ve Korkut Ata soyundan oldukları belirtilmektedir. Tebrizli Bayati Hasan Mahmud'un eseri olan Cam-ı Cem Ayin adlı Osmanlı silsilnamesine göre Korkut Ata yirmi sekizinci Oğuz Hanı Karahan tarafından Medine'ye gönderilmiş, İslam peygamberiyle tanıştıktan sonra Oğuzlara İslamiyet'i öğretmekle görevlendirilen Selman-ı Farisi ile birlikte dönmüştür. Aynı kaynakta onun Ürgenç Dede adlı bir oğlunun olduğu kayıtlıdır.
on beşinci yüzyılda kaleme alınan Velayetname-i Hacı Bektaşi Veli'de Korkut Ata, Türk söylencelerinde Hanlar Hanı olarak adı geçen Oğuz Padişahı Bayındır Han ve onun Beylerbeyi Kazan ile birlikte anılmıştır. Bunların ölümüyle Oğuz cemaatinin dağıldığı söylenir. Ebulgazi Bahadır Han'ın bin altı yüz elli dokuz bin altı yüz altmış yılında yazdığı Secere-i Terakkime adlı eserine göre Korkut Ata Kayı boyundandır. Abbasiler devrinde yaşamıştır ve Oğuz ilinde çok sayılan bir devlet müşaviridir. Ebulgazi Bahadır Han'a göre iki yüz doksan beş yıl, bir halk rivayetine göre ise yüz yıl yaşamış olan Dede Korkut'un ölümü hakkındaki rivayetler de çok çeşitlidir. Kazaklar arasında yaygın olan menkubeye göre yirmi yaşındayken rüyasına aklar girmiş, bazı yaratıklar ona kırk yıl yaşayacağını haber etmiş. Bunun üzerine Korkut ölümsüzlük istemeye karar vermiştir. Karşılık beklemeden hastalara yaptığı yardımlar Allah katında makbule geçmiş ve bir gün uykudayken Allah ona ölümü kendin arzu etmedikçe ölmeyeceksin demiştir. Bir başka rivayete göre ise Korkut Ata uzun süre ölümden kaçmak istemiş ama nereye gitse mezar arayan Korkut için mezar kazan birileri görmüştü. Sonunda üç yüz yaşındayken kendisi için kazılan mezarlardan birinin yanında ölmüştür. Dede Korkut'un ölümünden kaçma çabası, Sümerler'de Gılgamış destanında Gılgamış'ın ölümsüzlüğe ulaşma uğraşlarıyla anlatılan ölümsüzlük arayışının bir uzantısı olarak düşünülebilir. Azerbaycan'da Anadolu'da Dede Korkut'a ait olduğu iddia edilen kimi mezarlıklar vardır. bin altı yüz otuz sekiz yılında Alman İmparatorluğu'nun Moskova ve İran elçisi Adam Olearius, Dede Korkut'un Demirkapı, Derbent şehri yakınlarında İmam Korkut adlı bir İslam velisinin mezarının gördüğünü anlatmıştır. İran ve Dağıstan Tatarları arasındaki sınırı belirleyen küçük bir ırmağın kenarında bulunan mezar, kaya içine oyulmuş büyük bir mağara şeklinde olup tabutu dört tahtadan yapılmıştı. Eloares'in yerlileri dinleyip aktardığı söylenceye göre, kopuz çalıp şiirler söyleyen bu İslam velisi, peygamberin yakınlarındandı ve onun ölümünden sonra üç yüz yıl daha yaşamıştı. Putperest Lezgilleri İslam'a davet için gittiği sırada öldürülmüştü. Evliya Çelebi Seyahatname'de bin altı yüz kırk yedide Demirkapı'da gördüğü ziyaretgahın Dede Korkut'a ait olduğunu yazar. Olearius'un bahsettiği mezarı aramaya sonradan Rus doğu bilimci William Bettert da gitmiş fakat bulamamıştır. Mezarın zamanla kaybolduğu düşünülür. Evliya Çelebi bin altı yüz elli beşte gördüğü Ahlat'tan bahsederken de Ahlat'ta yatanlardan birisi de Korkut Han'dır şeklinde bahseder. Sirderya Havzası'nda yaşayan Kırgız, Kazak, Karakalpak ve Türkmenler tarafından ziyaret edilen ve Korkut Ata'nın kabri olarak bilinen bir mezar daha vardır ki, Kalinski ile Kızılorda arasında Sirderya Nehri'nin Aral Gölü'ne yakın bir yerinde sahilde bulunmaktadır.
Bayburt'un güneydoğusundaki Masat köyünün hemen çıkışında halk arasında Ali Baba Türbesi denen Türkmen türbesinin Dede Korkut'a ait olduğu iddia edilir. Bu tez şair Orhan Şaik Gökkay tarafından ortaya atılmıştır. Evet arkadaşlar, kesinliği belli olmamakla birlikte ayrı ayrı rivayet edildiği şekillerde hepsini kafanızda birleştirip düşündürdüğünüzde Dede Korkut ne zaman yaşadı, ne kadar yaşadı ve nerelerde yaşadı bilemesek de biliyoruz ki her zaman, her dönem Dede Korkutlarımız olacaktır ve kahramanlık hikayelerimizi, destanlarımızı anlatacaktır. Her ne kadar şimdiki dönemde böyle Türkçülüğün azaldığı bir dönem olsa da yine de biz bunu duyurmaya, anlatmaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak ve bana destek olmak için kanalıma abone olup bol bol yorum atıp beğeni atmayı unutmayınız. Esen kalın.